Peki şimdi size pişkinlikte son noktayı gösterelim. Efendim Türkiye'de şahsiyet meselesi, Müslüman ahlakı vesaire gibi bir takım tırıvırı şeyler var ya. İşte size pişkinlikte son nokta. Pişmiş miydi bilmiyorum yiyenler o köfteyi ama domuz köfte. Domuz köfte. Buradaki domuzların bir kusuru yok ama işte ihale onlara kaldı. Köfteci Yusuf'un sahibi Yusuf Akkaş'tan haber alınamıyor. Nasıl haber alınsın ya? Adam demedi mi açık açık? Vatanımızı seviyoruz, bayrağa bağlıyız. Üstelik bu domuzları kim koydu? Açık konuşalım. Bu domuzları kim koydu? FETÖ organizasyonu olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Fethullah e, gerçekten domuzları aldı, mutfaklara yerleştirdi, bilmem ne yapıldı falan. Hem bayrağa bağlı, vatana bağlı, e, alnı secdede olan e, bir insanın neyinden kuşku duyuyorsunuz? Küstü gitti. Baksanıza ne diyor? Dönere de köfteye de domuz eti koymuş adam. Çeşitleme yapılıyor. Ayrıca neden Ali şöyle e, yorumlamayalım ki bunlar e, bu durumu? Yani e, dinler arası bir yakınlaşma, dinler arası bir e, söyleşme, e, dolayısıyla uygarlıklar arasındaki bir ortaklık olmasın bu. Dana da yersiniz, aynı zamanda domuz da yersiniz. Nihayetinde burnunuz boktan kurtulmaz. Onu da yersiniz yani. Ben hepinize söylüyorum, et yemeyin, ben yemiyorum. Bir şey de olmuyor. Ulan keşke domuz olsa diyeceğimiz günler yakın ha <laughs> demiş. Vallahi tabii ne olacağı da belli değil. Ayrıca bu konuda domuzlara değil, e, Yusuf'a yönelteceksiniz eleştirileri. Domuzlar burada kurban. Bu arkadaşlar hakikaten e, çok da güzel, lezzetli bu çalışmalar. Oh, Allah afiyet olsun hepinize. Ümmeti Muhammed'in evlatları domuz eti yemiş oldular ama günah bunlara. Günah bunlara. Günah bunlara, size yazmaz, bir şey olmaz. Devam.